Günaydın arkadaşlar. Ee, bir eğitim videosuyla yine birlikteyiz. Ee, biraz önce e, Kordsa'nın e, üçüncü çeyrek finansallarından e, yorum yapıldı ekonomi kanallarında. E, iyi bir bilançoya sahip olmadığı, beklentinin altında geldiği e, yorumlarıyla birlikte hisseyi e, piyasada satışa verdiklerini, en çok azalanların arasında ikinci sıraya indiğini ifade edildi. Biz de bir bakalım dedik, nedir ne değildir. Ee, bu şekilde de piyasayı ve hisseleri nasıl fiyatlandırdıklarını, yorumladıklarını öğrenmeye çalışıyoruz sermaye piyasasında. Evet arkadaşlar, net işletme sermayesine baktığımızda işletme sermayesinin yüzde on altı buçuk kısmı faaliyetlerde yitirildiğini görmekteyiz. iki yüz on milyon bir azalış iki dönem arasında karşımıza çıkmakta. Fon kaynak kullanımına baktığımızda arkadaşlar, fonların yüzde elli buçukluk kısmı faaliyetlerinden elde edilmekte olduğunu görüyoruz. Nakit akım tablosuna baktığımızda nakit akım tablosu bize neyi gösteriyor? Evet, işletme faaliyetinden net nakit girişi, dönem sonu nakit artış oranı eksi yüzde altı yüz kırk dokuz olarak karşımıza çıkıyor. Oldukça bir olumsuzluk e, yansıtıyor. Esas faaliyetten net nakit girişi, dönem sonu nakit artış oranı da eksi dört yüz altmış yedi buçuk olarak e, karşımızda. Bu da son derece olumsuz. Yalnız şirket dönem karını doksan dört bin yüz sekiz nokta altı yüz kırk yedi T L açıklamasına karşın nakde dönüştürülen dönem karı yedi yüz doksan altı altı yüz on iki nokta yüz üç T L olarak yüzde yedi yüz kırk altı buçukluk bir artış olarak e, hesaplanmakta. Son derece olumlu.
Bu da e, nakit çıkışı olmayan, nakit çıkışı gerektirmeyen giderler ve diğer kapsamlı gelirlerden kaynaklandığı e, ortada. Şirket işletme faaliyetinden yedi yüz doksan altı altı yüz on iki nokta yüz üç T L nakit oluşturmasına karşın iki bin yirmi yılında nakit ve nakit benzerleri varlıkları da yüz yirmi iki bin yedi yüz yetmiş sekiz nokta sıfır doksan dört T L azalmış. Evet. Vergi öncesi dönem karı nakit akışına göre düzeltilmiş dönem karı oranı yüzde on bir yüzde on iki oranında. Nakit akışına göre düzeltilmiş kar net işletme sermaye artış oranı yüzde üç yüz yetmiş dokuz eksi yüzde üç yüz yetmiş dokuz olarak, yani azalış olarak karşımıza çıkmakta. Faaliyetlerinden vermiş olduğu e, nakit açığından ötürü borçlanma ya da nakden sermaye artışı gerekliliği içinde işletme arkadaşlar. Gelir tablosuna baktığımızda satılan malın maliyeti yüzde seksenden yüzde seksen üç buçuğa artış göstermiş. Faaliyet giderleri çok yavaş artarken finansman giderleri iki nokta altıdan yüzde altıya hızlı bir artış göstermiş. Esas faaliyet karı yüzde on ikiden yüzde sekiz buçuklara, dönem karı yüzde sekizlerden yüzde üçlere düşerken evet diğer kapsamlı gelirleri yüzde dörtten yüzde on yediye artmış. E, faiz, amortisman ve vergi öncesi karında çok yavaş bir düşüş karşımıza çıkıyor. Dönem karı arkadaşlar yüzde altmış sekiz nokta yetmiş azalırken toplam gelirler üzerinde bir önceki yıl yüzde yedi nokta yetmiş yedi olan payı cari yılda yüzde üç nokta sıfır beşe gerilemiş.
Çeyreksel bazda baktığımızda satılan malın maliyeti yüzde seksen birden yüzde seksen altı buçuğa çıkarken faaliyet giderleri yüzde dokuz buçuktan yüzde yediye gerilemiş. Fakat finansman giderleri yüzde bir nokta dörtten yüzde altı nokta altıya artış göstermiş. Operasyonel karında yüzde sekiz nokta yediden yüzde altı nokta yediye bir azalış söz konusu.
Bilinmeyen numara.
Dönem karı da yüzde altı nokta dörtten yüzde bir nokta sekize gerilerken diğer kapsamlı gelirleri çok hızlı bir artışla yüzde otuz beşlere tekamül etmiş arkadaşlar. Evet. Nakit akım tablosunda nakit esasına göre kar zararda hızlı bir azalış, operasyonel kardan nakit akışında yine çok hızlı bir azalış, işletme faaliyetinden çok hızlı bir azalış, finansal faaliyetlerinden nakit akışında da yine çok hızlı bir azalış, eksiliş karşımızda çıkıyor. Dolayısıyla da net nakit değişimi yine çok hızlı azalmış işletmede. Yani üçüncü çeyrek çok parlak geçmemiş işletme için. Hisse değerine bakacak olursak arkadaşlar, en son on bir lira otuz kuruştan fiyatlanıyormuş borsada. Temettü ödeme oranı geçtiğimiz dönem yüzde yirmi beş nokta otuz dörtmüş. Yalnız cari dönemde yüzde elli bir, yüzde elli iki olarak karşımıza çıkmakta. Dağıtılmamış kar dörtte bir azalmış. iki yüz milyondan kırk beş milyona gerilemiş. Fakat şu veriler doğrultusunda hissenin olması gereken fiyatı on üç buçuk lira olarak karşımıza çıkmakta. Geçtiğimiz dönemde otuz dokuz lira olması gerekirken on bir doksan altı on iki liradan fiyatlanıyormuş. Bir başka e, finansal tabloların eğitim e, videosunda birlikte olmak üzere iyi haftalar diliyorum arkadaşlar.